Bir laf, niye yan baktın diyor, bir tartışıyorlar, adam bıçaklanıyor, adam sopayla kafasına vuruyor. Ya kaldırım taşını bir kardeşine, bir insan kardeşine, hadi bırak mümin kardeşi ya. İnsan kardeşine kafasına kaldırım taşını vuruyor, öldürüyor adamı. Ne oldu? Niye yan baktın, niye park ettin, bilmem ne. Boş şeyler ya. Ufacık bir şey için. Ya bir tarafta ufacık kızgınlığını gidermek için sopasıyla o köpeği, affedersiniz, köpeği sopalarla vurup vurup öldüren adama da demek lazım? Zalim. O bir taraftan kediyi alıp o şeyine, apartman boşuna alıp böyle, yani gördüğüm zaman şaşırdım. Nasıl bir insanlık bu? Kuyruğundan tutuyor böyle bir sağa, bir sola, bir sağa. Ne yaptı o sana kedi? Alt tarafı miyavladı belki de. İşte tüm istikami. Eğer gerçek istikamet üzere olmazsa insan hayvandan daha aşağı derekelere düşer işte. O hayvandan daha aşağı hayvandır o işte. Herkesin üzerinde bazı haklar vardır. İnsan hakları birbirine, insan hakları sadece yok ki. Hayvan hakları vardır. Hayvanlar arasında birbirine haklarını alma vardır ki sen o hayvanın hakkını nasıl vereceksin, nasıl verecek biliyor musun? Aynı şekilde onu tutacaklar ayağından, tank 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 sağa sola çarpacaklar. Bu geç. Kısasa kısas vardır.